Merhaba arkadaşlar, kanalım Lezzet Durağı'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün baklava yufkasından kadayıf sarması tarifini paylaşacağım. Evde hamur yapamıyorum, yufka açamıyorum diyenler için harika bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi e, üzerine süreceğimiz yağla başlayalım. yüz gram tereyağımı tavam içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra erimesi için ocağıma bırakıyorum. Diğer taraftan beş yüz gram kadayıflarımı ince ince kıydım. Üzerine eritmiş olduğum yağdan sekiz kaşık ilave ettikten sonra güzelce harmanlayarak karıştırıyorum arkadaşlar. Bütün her tarafına gelecek bir şekilde. Diğer taraftan masamın üzerine yufkalarımı açıyorum arkadaşlar. Kapınız, pencereniz açık ise kapatın. Yufkalar çok ince olduğu için çok çabucak kuruyor. Ve eritmiş olduğum tereyağdan her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Ve içerisine kadayıflarımı yerleştiriyorum. Kadayıfları arkadaşlar istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ve üzerine ben ceviz kullandım arkadaşlar. İsteğe bağlı olaraktan evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ben bir tane yufka kullandım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şekilde sarıp iki parmak genişliğinde bıçakla keseceğim. Hepsini bitirdikten sonra. Her tarafına gelecek şekilde yağımı sürüyorum güzelce. Kadayıflarımı da koyuyorum. Ve üzerine dövmüş olduğum cevizlerimi ilave ettikten sonra sarıyorum. Muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Harika bir tatlı oldu. Bu şekilde tamamını bitiriyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle de videolarımı paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yapmış olduğum kadayıf sarmalarımı iki parmak genişliğinde kesme tahtasının üzerinde kesiyorum ve tamamını kestikten sonra tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. Toplamda sekiz adet yufka kullandım. Yuvarlak borcama. Ve diziyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde ve tamamını bitirdim. Kalan e, yağımı da bütün her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyorum arkadaşlar. Diğer tarafına şerbetine geçelim. üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su, bir iki damla limonu sıktıktan sonra ocağıma koyuyorum. Ve on on beş dakika kadar kaynatıyorum. Diğer taraftan tatlım piştikten sonra arkadaşlar şerbet soğuk, tatlı sıcak bir şekilde üzerine döküyorum.
Ve fırından çıktı arkadaşlar. Ve üzerine yapmış olduğum şerbetimi güzelce her tarafına gelecek bir şekilde döküyorum. Ve en az iki saat bekletirseniz daha güzel oluyor. Ve harika bir tatlı oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Bu şekilde tatlılarımı tabağıma aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz harika oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Ben videomun sonuna gelirken yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.